Böyle olacağını zaten biliyordum. Bunu biliyordum. Abim ısrar etti diye oğlumuza o parayı gönderdim. Ama böyle olacağı başından belliydi. Sanki babasından yardım alırsa onuru iki paralık olacak, İsmi lekelenecek. Çünkü şu anda zengin bir ailenin damadı. Onların kanatları altına sığınmayı tercih etti. Ama o utanmaz çocuk bizim yardımımızı kabul etmiyor, tenezzül etmiyor. Gördün mü? Parayı iade etti.
Kendi kazandığı parayla Şiyan bana bu sarıyı satın almış.
Kendi parasıyla ha? Herkesin önünde bizi rezil etti. Aile şerefimizi iki paralık etti ve sana 200 rupilik bir sarı aldı, öyle mi?
Öyle olsa ne fark eder ki? Oğlumuzun hediyesi ucuz olsa ne değişir?
Tamam. Öyleyse bu paçavrayı sakla. Onu sakla, tamam mı? Al sakla. Ve sana söyleyeceğimi de iyi dinle. Bir daha bu paçavrayı bana gösterme hatasına düşeyim deme, anladın mı? Pahalı bile olsa.
Sence olur mu?
Adam yoksul bir çiftçi.
Aa, bunu anlıyorum.
Ne olursa olsun işin yapılması lazım.
Çok geciktiniz.
Ha. Aa, evet, bir işi bitirmemiz gerekti.
Baksana. Karımı etrafta göremiyorum. Nerede? Nerede o?
Karın sabahtan beri ağlıyor. Hiç kimseyle konuşmuyor. Sadece kendi odasında sessizce oturuyor.
Tüm hazırlıklar tamamlandı mı?
Evet, tamamlandı.
Neden festival için hazırlık yapmıyorsun?
Ben şimdi gidiyorum.
Bekle. Otur. Bana kızgın mısın? Kalbini incittim değil mi? Yani kocanı affetmeyecek misin?
Nasıl bir yanlış yaptın ki? Şimdi benden özür diliyorsun.
Bak, çektiğin acıları gerçekten anlıyorum canım. Ama senin oğlun böyle bir işe kalkıştı. İstesem bile bunu unutmam imkansız benim. Ne yapabilirim? Senin bütün günün evde geçiyor. Ama dışarıda her gün insanlarla yüzleşiyor olan benim. Bana tuhafmışım gibi bakıyorlar. Sokaklarda gösteri yapan bir maymunmuşum gibi. Fısıldamaya başlıyorlar. Benim için her gün onlarla karşılaşması zor. Ama şimdi evimde öylece oturup onlardan saklanamam. Haksız mıyım? Hı?
İnsanların dedikodularını gece gündüz işittikten sonra ağlamaya devam etmek boşuna gibi geliyor bana. Yani olan olmuş, biten bitmiş. Dinle hayatım. Kaderimi senden başkası anlayamaz. Biz bile birbirimizin acısını anlayamazsak eğer, başka kim anlayacak? Söyler misin?
Ama yüreğime nasıl söz geçireceğim? Ben onun annesiyim.
Ben de babasıyım. Ben de babasıyım o serserinin. Ama bir babanın da kalbi vardır. Çektiğin acıları anlıyorum. Ama sen de beni anla. Ben bu yüzden o kadar acı çektim ki. Bunu hiç düşündün mü? Şu anda kaderimizi paylaşacağımız hiç kimsemiz yok bizim. Birbirimize destek olmamız gerekiyor. Anlıyor musun? Tamam. Biraz hırçın mizaca sahip biriyim. Bir kez öfkemi kaybettiğimde sağlıklı bir şey düşünemiyorum. Ne yapabilirim ki? Ama sen yıllardır benim yanımdasın. Kocanı şimdiye dek tanımış olmalısın. Bazen acı konuştuğum da olur. Ama senden yana bu adam hiçbir şeyden şikayetçi olmamıştır. Hiçbir şeyden.
Senden yana benim de bir şikayetim yok. Ben de senin acını anlıyorum. <laughs>
Biliyorum. Söylemene gerek yok. Şimdi gözyaşlarını sil. Ve artık kendini toparla. Hadi hazırlık yapmalısın. Aç ve susuzsun değil mi? Ha? Dua edip orucunu bozmak istersin. Öyle değil mi? Hadi. Hadi.
Kesariya Balamu Avo.